Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, Kazanmaçla TV kanalıyla aynı şekilde ortak paylaşım yapıyoruz. Açıklama kısmında Kazanmaç TV'nin de kanalında linki var. Orada ya da abone olun, beğeni atın. Burada olmazsa orada, orada olmazsa da burada paylaşım yapacağız. Şimdilik iki paylaşım yapıyoruz iki kanalda da. Değerli arkadaşlar, bahsettiğim gibi eğer cuma, cumartesi de eskiye dönersek, yani 100 beğeni geçerse pazar günü skor paylaşımı yapacağım. Bununla alakalı da zaten biliyorsunuz ki daha önceden de yapmıştık skor paylaşımlarını. Tabii ki ben burada her zaman size sözümü tuttum. Yani izleyenler arasında hala bakıyorum ki yorum atmayan, beğeni atmayan bir sürü kişi var. Ve bu bir sürü kişi de hiçbir kanala faydası yok. Bir de yani kalkıp işte hastaysan paylaşım yapma, işte kazandırdın, işte birisi demiş ben işte senin olasılıkları oynadım, işte 300 bin lira kazandım. Zaten olasılık kombinasyon 1,5 milyonu geçti, yani 1.400'ü geçti rekor kazançlarda biliyorsunuz ki. Bu paylaşımlarda oynamış, işte 300 bin kazanmış, neymiş? 50 bin lira oynamış, 70 bin lira oynamış, öyle yazmış bu arkadaş. İşte son 3 güne oynadım, işte canlı oynamadım, direkt oynadım, kaybettim diye böyle şeyler yazmış. Şimdi öncelikle emeğin karşılığını ödeyeceksin. Yani buranın paylaşımlarıyla üyelerin paylaşımı bir değil, bir olamaz zaten. Yani ben yüksek çıkanları burada neden paylaşayım? Yine paylaşıyorum, paylaşmıyorum değil biliyorsunuz ki. Yani şunu her zaman düşünün, aklınıza yani bunu koyun. Ben seri paylaşımlarda biliyorsunuz ki 25 gün, 24 gün, işte 21 gün, yani bayramda, yılbaşında neler yaptık çok iyi biliyorsunuz. Yani bu seri paylaşımlarında her gün tutturan bir kanal, bir kişi var burada. Şu anda sizinle konuşuyor. İstese maçlar, gelecek olan maçları paylaşmaz mı? Paylaşır. Bunu bilen kişi önce emeğin karşılığını ödeyecek. Yani emeğin karşılığını ödeyeceksin, kazanacaksın, üye olacaksın. Yani sen burada devamlı işte ne abone olmuşsun, ne beğeni atmışsın. Yani böyle şeylere gerçekten kızıyorum. Hiç şeyi yok arkadaşın. Devamlı giriyor, izliyor. Ama işte böyle de çok affedersiniz utanmadan da böyle yorum atıyor. Ben aynı şekilde söylüyorum. Yani lütfen diğer kanala da aynı şekilde yorum atmışlar. Yani rica ediyorum. Maç arıyorsanız, kazanç sistemlerini dinlemiyorsanız lütfen kanaldan gidin arkadaşlar. Dünya çapında bu kadar kazanç sağlayan ne kazanç sistemi var ne de böyle kazandıran Bir yer var arkadaşlar. Öncelikle bunu unutmayın lütfen. Ben her zaman söylüyorum. Devamlı yüksek beğeni gelse, izlenme olsa, işte nasıl söyleyeyim, yorum atılsa, yani ben neden güzel paylaşım yapmayayım? Yaparım. Ki her zaman size zaten yaptım. Yani birkaç günü son gün mesela dünün paylaşımında kasa kuponu paylaştık biliyorsunuz ki. Şimdi adam bilmiyor, gelmiş, yeni gelmiş. Kasa kontrol yapacak mesela, nasıl oynayacak bilmiyor. Canlıdan mesela ilk yarı 1.5 üst, adam ilk yarı 1.5 üstü 9 ile 9.80 oranı oynamış yani. Birine 5000 oynamış, birine 4000 oynamış. Yani yüksek orandan 9-9.80 orandan gelmiş. Diğer maçlarda da aynı şekilde ikinci yarının 1.5 üstü geldi biliyorsunuz ki. Diğerinin 2.5 üstü geldi. Bir golden kasa kuponu başarısız olsa canlının hepsinin canlısı geldi. Yani normal kasa kuponunun kat kat fazlasını kazanmışsın zaten yani. İşte bunu anlamayan kişiler var. Bunu ben her seferinde anlatıyorum. Diyorum ki kasa kuponunda yap, eğer kasa kuponu ben söylüyorsam canlı burada oynayacaksın. Şeyi soruyorlar mesela, normal işte kasa kuponunda canlı oynuyor mu? Hayır arkadaşlar. Kasa kuponu normal üyelere gönderdiğimizde burayla zaten aynı değil biliyorsunuz ki. Hiçbir paylaşım aynı değil. Bazen yüksekleri tabii ki burada sizlere de ekliyorum. Mesela bugün de 5 tane yüksek çıkanı ekledim olası kombinasyonu. 3 tane de ondan düşük tahminler var. Yani bu kazanç sistemleri arkadaşlar normal maç yorumu, maç tahmini vesaire. Böyle bir kanal değil burası. Yani bunu her seferinde anlatıyorum. Kazanç sistemleri kanalı burası farklı. Yani her zaman söylüyorum, ben maç yorumcusu, maç tahmincisi değilim. Anlamam. Hiçbir şekilde takımların isimlerini dahi bilmiyorum. Yani bana deseniz ki işte şu takımda çok ünlü şu futbolcuyu biliyor musun hocam? Ben bilmem arkadaşlar. Yani ben çok uzaklardayım bu işte. Ben her zaman bunu sizlere söylüyorum. Ben veri bilimciyim arkadaşlar. Ben bir masaya oturduğum zaman sabahın 7'sinde masaya oturuyorum ben arkadaşlar. Bunu samimiyetimle söylüyorum. Ertesi yani 24 saat sonra aynı 7'de 8'de kalkıyorum. 2 saat en fazla 3 saat uyuyorum. Tekrar o masaya oturuyorum. Ben yıllardır böyle çalışıyorum. Hani bazı arkadaşlar emeğe laf ediyor ya, işte neymiş? Hasta olmuş 3 gün 4 gün. Neden hastasın, neden paylaşım yapıyorsun diyen var. Mesela bu kişi de bakıyorum eskiden beri yani bayağıdır takip eden, şey yapan, devam eden kişiler var. Ama bunun nedeni nedir? Diğer mesela arkadaşlardan söyleyenler zaten bunu da çok iyi anlıyorum.
Bu kişilerin kendi grupları var arkadaşlar. Başkalarına veriyor, başkalarına satıyor maçları. Bu nedenle de böyle olduğu zaman da işte başlıyorlar söylenmeye. Bunu samimiyetimle söylüyorum. Yani ne siz uğraşın ne ben uğraşayım. İzlemiyorsanız arkadaşlar çok basit, abonelikten çıkın. Bir daha da bu kanala gelmeyin. Ama vazgeçemiyorsunuz da. Neden? Dünya çapında bu kadar kazandıran çünkü bir kanal yok. Yani bir kazanmazsın, iki kazanmazsın ama yüksek olarak hiçbir zaman ömür boyu kazanamazsın. Burada her zaman sizlere de burada ücretsiz de yani binlerce kupon kazanıldı, yüzlerce kupon kazanıldı, binlerce diyorum. Yani 700'lü 800'lü yani video var arkadaşlar. Yani bilmeyenler geçmiş videolarda baksın neler yapıldı. Hani böyle yorumlar geliyor, gerçekten böyle konuşma başka bir şey anlatacağım. Yani bununla meşgul oluyorum. Bu insanlarla meşgul oluyorum. Mecbur burada sizlere bunu anlatıyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi iddaada yeni bir şey var. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ondan sonra da direkt genel bilgi ve tahminleri sizlerle paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar iddaada yeni bir algoritma sisteminde bir sıkıntı var. Genel olarak bizleri ilgilendiriyor. Bunu da fark ettim. Tekrardan sizlere söylemek istiyorum. Geçen de buna benzer bir şey fark etmiştik. Şimdi arkadaşlar herhangi bir uygulamanızı açtığınızda böyle seri olarak maçları seri olarak seçip bir maç atıyorum 10 tane maç seçeceksiniz. Bu 10 tane maçı seçerken ne oluyor? Hemen bir tanesini kaldırıyor veya kilitliyor algoritma. Şimdi bunun nedenini çok soran oluyor. Ve zaten genel olarak bunun da araştırmasını yaptım. Denemelerini de yaptım. Şimdi arkadaşlar algoritma bunu kapatıyor. Bunun nedeni nedir? Sizin hem kasanızı daha düşüğe çekmek hem de sizin hata yapmanızı sağlamak. Yani o maçı kaldırıyor. Diyor ki yerine başka maç yaz. Nasıl olsa %100. Bakın arkadaşlar %100 diyorum. Çünkü bunun genel olarak hata yapma, başarısız olma ihtimali %100'dür. Tekrardan maç ekleyeceksiniz. O maçtan da yatacaksınız arkadaşlar. Eğer 9 tane tahmininiz doğru ise. Zaten diğerlerini bilmiyorsanız, çalışmamışsanız, herhangi bir şeyiniz yoksa bunun nedeni odur. Yani ekleseniz de eklemeseniz de iddaa kazanıyor. Bir maç düşük daha az gelirse kazanırsınız. Ya da bir maç eklerseniz ondan yatarsınız. Yani algoritma herkese ayrı algoritma, herkese farklı algoritma yapmışlar.
Kişiye özel tamamen sizin verileriniz belli arkadaşlar. Ne yaptığınız belli. Bununla alakalı bütün veriniz de belli olduğu için ona göre zaten her türlü önlemi alıyorlar. Ona göre önünüze o maçları çıkartıyorlar. Şimdi arkadaşlar bugün için 8 tane olasılık kombinasyon kazanç sistemi maçlarımız var. Biliyorsunuz ki olasılık kombinasyon nedir? Belli sayıdaki maçı birbiriyle kombine etmek anlamına geliyor. Kombinasyon olarak genel olarak 8 tane tahminimiz yine var. Bu 8 tane tahmini arkadaşlar 2 sabit bir farklı şekilde yapıyorsunuz. Kombinasyon her iki taneyi kullanıyorsunuz. Her iki taneyi kullandıktan sonra yani iki tanesini tıkladınız, bir tane farklı. İki tane tekrar kaldırıyorsunuz. Tekrar bir tane farklı. Bu şekilde yapıyorsunuz. Dörtlü yaparsanız da 3 sabit bir farklı şekilde ister saat sırasına göre isterseniz de tek çift yöntemiyle işte 1 3 5 7 2 4 6 8 gibi bu şekilde kombinasyonları kendiniz oluşturabilirsiniz. Bunun dışında sistem 7 8 yapabilirsiniz misli olarak. 7 tanesi gelirse de 7 tanesinin misli değerinin ne kadar misli basmışsanız onu kazanabilirsiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki söylediğimde hep zaten canlıların hepsi gelmişti. Dün de zaten canlıların hepsi kazandı kasa kuponunda. Şimdi bugün için de aynı şekilde geçerli. Bugün gerçi 5 tane yüksek, hatta 6 tanesi, o da ona yakın 6 tane yüksek var. Yine de 5 tane diyeyim. Şimdi canlı olarak da maçları oynayabilirsiniz arkadaşlar. Hepsini yine sizler için tek maç seçtim ki Türkiye'de olan herkes tekli olarak da oynayabilsin canlıda. Şimdi oynarken arkadaşlar çok basit. Kasa kontrol <coughs> çok pardon. Kasa kontrol yöntemini bilmeyenler için kısaca söylüyorum. Arkadaşlar diyelim ki maç ilk yarı 0-0 bitti. İkinci yarısına ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İkinci yarısına sadece 1.5 üst alıyorsunuz. Kasanız varsa baktığınız dakika 50, 55, 60 yine gol yok. Arkadaşlar bir tane daha 1.5 üst alın. Bekleyin, o ekstra sizler için kazanç olacak. Onun dışında nasıl yapıyorsunuz? Dakika 30 arkadaşlar ilk yarı gol yok. Bahis alın. Baktığınızda 35'te yine gol yok. Bir tane daha bahis alın. Bu da ilk yarı sizin için ekstra kazanç olacak. İlk yarı gol gelirse. Peki ilk yarı 1-0 biterse ne yapıyorsunuz? 1-0 biterse de <coughs> çok pardon arkadaşlar. 1-0 biterse de dakika 70, eğer maç hala 1-0 devam ediyorsa 1.5 üstte ekstra olarak gol olana kadar oran yükseldikçe oynayabilirsiniz. Bu da sizler için ekstra kazanç oluşturmuş oluyor. Normal kuponlardan daha çok oranlı, daha çok kazanç sağlıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi 8 tane tahminimiz var arkadaşlar. 8 tane tahmini, genel bilgiyi de birazdan hemen sizlere söyleyeceğim. 8 tane tahmin sizlere hemen söylüyorum. İlk maç zaten ekranda da görüyorsunuz. Sakaryaspor karşılaşması 2.5 alt. Rio Ave karşılaşması karşılıklı gol var. Guingamp karşılaşması 2.5 üst. Rod Aveiro karşılaşması 2.5 üst. Sampdoria karşılaşması karşılıklı gol var. Saçox karşılaşması Metz'le oynuyor 2.5 üst. Laval karşılaşması Nimes'le oynuyor 2.5 alt. Son karşılaşmada arkadaşlar zaten görüyorsunuz. Roiven karşılaşması da karşılıklı gol var son olarak tahmin. Şimdi bahsettiğim gibi kombinasyon yapın. Yaptıktan sonra isterseniz işte 7-8 sistem yapabilirsiniz. Onun dışında canlı olarak yapın. Şimdi arkadaşlar şunu da ben söylemek istiyorum. Şimdi maçlar tek olduğu için yani ikili ikili de yapabilirsiniz. İki ikili yani daha fazla kupon çıkartabilirsiniz. Yani normal şartlarda şunu da söylemek istiyorum. Bazen 6 tane mesela geldiğinde zaten yeteri kadar kazanç veriyor. Şimdi eğer ki 7 tane geldiyse zaten rekor oluyor, biliyorsunuz ki zaten 8 gelirse onun da daha üstü kazanç sağlıyor. Buna dikkat edin. Yani kendi sisteminizi kendiniz yaratın. Ben burada sistemi sizlere veriyorum. Mesela dünün maçlarından adam ne yapmış? Nasıl olsa üçü de aynı anda aynı zamanda. 0-0 bir tane 1.5 yapıyor. İlk yarı 1.5 üst yapmış. 0-0 bir tane aynı şekilde 1.5 üst yapıyor. Genel MS 1.5 üstte. Diğeri zaten aynı şekilde golü geç geldi. Ona da gitmiş yine 1.5 üst yapmış. Yani şöyle söyleyeyim size, 19 oran çıkarmış mesela. Yani demek istediğim o ki arkadaşlar, şu anda mesela ekranda olan tahminlerin 1, 2, 3, 4, 5, 6 yani 6 mı? 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 6 tanesi 6 tanesi arkadaşlar 21.45 zaten. Yani aynı saatte aynı lig olan da var. Yani ne demek istiyorum arkadaşlar? İlk yarılar 30. dakika. Maçlar <laughs> zaten belli. Ne yapacaksınız? Canlı. Oran çok yüksek oran çıkar. İlk yarı bitti. Ne yapacaksınız? 1.5 üst. Ekleyin diğerlerinden de. Yani değerlendirin arkadaşlar. Yani bunu her seferinde söylüyorum. Yani kalkıp aynı şekilde işte bir golden gitmiş bilmem ne. Arkadaşlar her zaman söylüyorum. Kasa kontrol yöntemi gerçekten yani kasanızı kurtarıyor. Kasa yönetimi olarak da sizi ön plana taşıyor.
Bu çok önemli yani. <coughs> Çok pardon arkadaşlar. Birkaç güne iyileşeceğiz inşallah. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki kale tahmini, mesela şu an kale tahminimiz kasa kuponumuz, işte katlama tahminimiz şu an çok inanılmaz güzel gidiyor. Sadece dün olasılık kombinasyonumuz bir tane maç, işte alt maçımız vardı. Onda 4 tane gol oldu. O sadece olasılık kombinasyonda rekoru yani kaçırdık dünle alakalı. Onun dışındaki güzel tahminler, güzel kazançlar sağlandı. Şimdi <clears throat> biliyorsunuz ki arkadaşlar bakın bazı kişiler bir şeyi anlamıyor. Onu da kısaca söylemek istiyorum. Mesela biliyorsunuz ki kale tahmini günlük tek maç. Yani karşılıklı gol ver oluyor. İşte 2.5 üst oluyor. 3.5 üst oluyor. İlk yarı 1.5 üst oluyor. Ne çıkarsa onu veriyoruz. Şimdi daha önceden sadece 2.5 üst veriyordu mesela. Sadece karşılıklı gol var veriliyordu veya işte 2.5 alt veriliyordu. Şimdi arada işte yüksek çıkanlarda yine atıyoruz. Şimdi şunu anlamayanlar var. Mesela 1.70 oran atıyoruz. 1.70 oran kale tahmini olarak diyelim ki üyelik aldınız ilk gün 1.70 oran. Mesela şey soruyorlar. İşte 1.70 oranla işte 1000 lira oynasam 1700 geliyor. İşte <coughs> çok pardon. 1700 geliyor. İşte bunu ertesi gün oynasam işte 1700'e işte onu da oynasam 2500 3000'e yakın param olur. Arkadaşlar bakın 1.70 veren oran, yani 1.70 oran veriyor. Doğru mu? Evet. Kale tahmini. Zaten direkt tahmin. Bakın. Yani kasa kontrolü de yok yani. Kasa kontrollü olanı da var, olmayanı da var. Direkt tahmini isteyenler için de biliyorsunuz ki kale tahmini yaptık. Şu anda ona da kampanya yaptım. Çok basit arkadaşlar. Yani bunu ben yine neden söylüyorum onu da bilmiyorum. Yani herkes bunu kendisi de düşünebilir. Arkadaşlar maç başladı. Dakika 20'de zaten 1.70 olan maç 2 oranı geçiyor. Arkadaşlar yani 1000 lira oynadıysanız bir 500 lira da o şekilde oynayın. Tamam, bitti. Yani ondan sonra ertesi gün ne kadar oldu kasanız? Diyelim ki 1000 lira 2000 lira oldu. 2000 lirayı ertesi günü oynadınız. Bu sefer kasanız arkadaşlar 3.5-4 bin lira para oldu. Ne oluyor arkadaşlar? Tekrardan baştan, yani 1000 liradan devam ediyorsunuz veya 500 TL'den devam ediyorsunuz. Yani bu kadar basit arkadaşlar. Çok basit. Kasa kontrol yöntemi de zaten değiştirdim. Bunun Nedeni zaten işte kasa kontrol yöntemi, işte 0-0'a bas, 10'a bas, buna bas. Bununla alakalı çok fazla seçim vardı. Kimsenin kafası karışmasın, sabit bir şekilde aynı şekilde devam etsin diye kasa kontrol yöntemini değiştirdim. Şu anda sizlere anlattığım gibi 3 tane seçim var. Bu da şu anda inanılmaz şekilde güzel kazançlar sağlıyor. Çünkü maçları yüksek olanları artık veriyoruz. Artık %86, %91 hiç tahmin kalmadı. Hepsi %91 ve 99 arası olan tahminleri veriyoruz. Eskileri, yani daha düşükleri artık hiçbir şekilde vermiyorum. Burada da vermiyorum arkadaşlar. Yani bütün tahminler aynı şekilde devam ediyor. Şimdi arkadaşlar üyelik olarak biliyorsunuz ki her zaman söylediğim gibi lütfen baştan söylüyorum. Üyelik dışında rahatsız etmeyin. İnanılmaz zaten büyük kazançlar sağlıyoruz. Çeviri sisteminde de aynı şekilde şu anda bu haftada iki tane farklı çeviri sistemi oldu. Çeviri sistemi nedir? Çeviri sistemi canlı bahis, yani çılgın oranın canlı bahisinde çeviri sistemi yapılıyor. Çeviri sistemi de zaten ortalama bir haftada 105 bin kasayla 600 bin ile 2 milyon arası kazanç sağlıyor. 210 bin kasayla da 2 milyonla 6 milyon arası kazanç sağlıyor. Burada zaten her zaman bunları kanıtladık. Geçmişteki videolardan hepsine zaten herkes şeye bakabilir. Topluluk bölümüne de zaten kazançlara genel olarak bakabilirsiniz. Şimdi çeviri sisteminle alakalı, bununla alakalı da zaten çok büyük işte borcu olan, bununla alakalı bir şey yapmak isteyen, hep zaten kaybeden, nasıl söyleyeyim size, zaten hep o şekilde geliyorlar. Hani örneğin daha yeni yeni birisi gitmiş 200 lira, 200 bin lira kaybetmiş. İşte çeviri sistemine işte dahil oldu. İlk çevirisi başarılı oldu. Ondan kazanç sağladı. Zaten ilk kazancı 703 bin lira oldu. Hani minimum 600 ile 2 milyon arası diyoruz ki ondan düşüyor, işte ondan yüksek, ondan düşüyor olmuyor, ondan yükseği oluyor ama belli olmuyor. O yüzden de ortalama, yani şu ana kadar kazanılmış rakamları zaten söylüyoruz. Bununla alakalı da zaten bayrama işte kadar, yeni şeye kadar, yeni sezona kadar bunun içinde herkese çeviri yapıyorum. Bununla alakalı da zaten işte ev alacak olan oluyor, işte büyük borcu olan oluyor. Zaten 3000, 5000, 10.000 devamlı oynayanlar var. Zaten inanılmaz kaybediyor. Çeviri sisteminde de işte kazandığı zaman ben her zaman tavsiye olarak diyorum ki kendi işinizi kurun. Ekstra olarak da zaten kuponlar otomatik sizlere gönderiliyor. Yasal siteden link olarak tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz. Onun dışında da hiçbir şekilde siteye girmiyorsunuz.
Bunu da girmenizi istemiyoruz zaten. Her gün düzenli olarak kazancı çekip sadece oynayacağınızı oynuyorsunuz, kapatıyorsunuz. Onun dışında siteye bile girmenizi istemiyoruz kazanç sistemlerinde. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki kale tahmininde özel bir şey yaptım. Kale tahmini biliyorsunuz ki haftalık 4000 TL. Kampanya olarak bunu 2500 yaptık. Bunu da biliyorsunuz ki ilk hafta 2500, ikinci hafta 4000 TL idi. Şimdi bunu kampanya yaptım. Aylık olarak 2500 TL'den 10.000 TL, yani haftalık 2500 TL'den bütün haftalara da bunu dahil ettim. Bayrama kadar en azından kendinizi toparlamış olur. İsteyen de daha sonra çılgın orana gelir arkadaşlar. Ben inanıyorum ki hafta sonu çılgın oranda çok büyük rekor olacak. Çünkü şimdiden eminim. Çünkü biraz daha artık vakit bulduk. Biraz daha fazla çalışma yapıyoruz. Bununla alakalı zaten topluluk bölümünde bilmeyenler bakabilir. Arkadaşlar kale tahminin dışında olasılık kombinasyon kazanç sistemimiz var. O da haftalık 15.000 TL kampanya olarak başlangıç 5.000 TL, 5.000 TL'de ilk kazançtan şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Bu şekilde. Bunun dışında da biliyorsunuz ki aynı şekilde katlama üyeliği var. Katlama üyeliği arkadaşlar haftalık ilk hafta 5000 TL, ikinci hafta 10.000 TL. Katlama üyeliği 3 seçim gönderiliyor. 3 tane seçime atıyorum 100 TL 100 TL oynuyorsunuz. 500 TL 500 TL oynuyorsunuz ya da 1000 kasanız varsa 1000 1000 oynuyorsunuz. Kazandığınızı ertesi güne basıyorsunuz. 2 gün 2 gün çekiyorsunuz. Kale tahmininde anlattığım gibi onunla da inanılmaz güzel kazançlar sağlıyor. Son olarak çılgın oran. Çılgın oranda arkadaşlar seviye 2 12.500 TL başlangıç, ilk kazançtan da 12.500 TL şeklinde haftalık 25.000 TL'den yararlanıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da bu şekilde tekrardan söylemek istiyorum. Açıklama kısmında arkadaşlar üyelik için yazabilirsiniz. Sadece üye olmak istiyorum yazıyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz. Sisteme dahil oluyorsunuz. Sadece o an üye olacaksanız yazın arkadaşlar. Onun dışında lütfen rahatsız etmeyin. Kazanç sistemlerini öğrenmek için videoları izleyeceksiniz arkadaşlar. Geçmiş kazançlara <coughs> çok pardon. Geçmiş kazançlara bakacaksınız arkadaşlar. Öğreneceksiniz. Her şey şeffaf. Her şeyi de kanıtladık biliyorsunuz ki hiçbir şekilde bir kişi bile bununla alakalı ben görmedim etmedim zaten diyemez. Dese bile geçmiş videolarda hepsi var arkadaşlar. Bu nedenle de lütfen o an üye olacaksanız yazın. Onun dışında lütfen rahatsız etmeyin. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Herkese teşekkürler. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.